Herkese merhabalar. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetname eserinin 14. bölüm analizi ile karşınızdayız. Bu bölümden sonra geriye sadece feleklerden ay feleği kalıyor. Ay feleğinden sonra da bölümlerimiz tekrar uzamaya, konularımız yoğunlaşmaya devam edecek. 14. bölümde ay feleğine nispetle ikinci felek olan utarit feleğini yani Merkür'ü göreceğiz. Marifetname'de Merkür utarit diye geçiyor fakat biz Merkür'den devam tabii ki. Bu feleğin yeri ve şekli cüzileri yönünden diğer feleklere aykırı olan Merkür için astronomlar arzı içine alan 3 adet büyük felek ve arzın dışında da bir adet küçük felek tespit etmiş ve her 4 feleğin hallerini gözetleyip belirtmiş, düzenlerini bildirmişlerdir. Evet, ey aziz, bu feleklerden birinci felek külli felektir. Merkezde, eksende, kutupta, mıntıkada burçlar feleğine benzer ve ona uyar. İkinci felek idare edici felektir. Üçüncü felek taşıyıcı felektir. Dördüncü felek ise diğer feleklerde olduğu gibi döndürücü felektir. Bu yıldızın taşıyıcı feleğinin hareketi daima güneşin merkez dışı hareketiyle eşit olduğundan döndürücü feleğinin merkezi de daima güneşin merkezine karşı bulunmaktadır. İşte Merkür, güneş yuvarlağının etrafında yaptığı dolaşım hareketiyle döndükçe döndürücü feleğinin yarıçapı miktarı uzaklıkta güneşin etrafında dönerken mesafenin ortasına geldiği zaman bazen sabah bazen de akşam vakitleri birden şimşek gibi çakan bir parlayış halinde güneşle yanmış olur. Zühre yani Venüs gibi güneş yuvarlağına yoldaş olup her dönüşünde iki defa ona yaklaşmış olur. Yunan mitolojisinde de bu sabah ve akşam gözüken Merkür'ü başlarda iki farklı yıldız zannettiler. Hatta sabah gördüklerine Hermes adını verdiler. Akşam gördüklerine ise Apollo dediler. Fakat Pisagor bunların aynı yıldız yani tek bir gezegen Merkür olduğunu söylemiştir sonraları. Merkür'ün tabiat ve vasıflarına gelince astronomlar söz birliğiyle demişlerdir ki yalnız bulunduğu zaman soğuk ve kuruluğu ılımlıdır. Gündüz erkeği bulunmuştur. Tabiatı karışımlı yıldızla karıştığında ona karışık ve ikiyüzlü adı verilmiştir. Bu yıldızın vasıfları edep, düşünce, anlayış, idrak, akıl, güzel konuşma, hüner, sanat, yazı gibi vasıflar bulunmuştur. Bu arada tüm felek bölümlerinde tek tek saydığım vasıflar ve gezegenlerin vermiş olduğum günlerinde bu gezegenlerin şansı nerelere düşmüşse o vasıflarda o şeyde görülür. Yani gezegenlerin günlerinde döllenen yumurta ve doğacak olan çocukta o feleğin vasıfları gözükür diye bildiriyor Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Özellikle gündüz saatleri bu gezegen günlerinde gündüz saatleri en baskın olduğu saatlerdir. Örneğin Mars'a ne demiştik?
Bir tık savaşçı, bir tık değil hatta Mars savaş gezegeni, savaşçı, asker, disiplin nedir? Baş olma hırsı, komutan olma hırsı. Tabii ki de öfke olmalı, şiddet olmalı biraz da. Bu Mars gününde döllenen yumurtadan doğacak olan çocuklarda bu vasıflar görülür diye bildiriliyor marifetnamede. Tabii ki de bu tüm felekler için geçerli. Mars sadece örnek veriyorum. Şimdi aslında bazı gece saatleri de var bu gezegenlerle ilişik, fakat çoğunluk tüm günü bilmek istediği için net olan günler verilmektedir. Devam edelim. Merkür'ün günü çarşamba günüdür. Burcu İkizler ve Başak. Fatiha'da ise 3. ayet olan Er-Rahmanirrahim'in gezegenidir. Cenab-ı Hak Utarit yıldızını semanın katibi yapmıştır diyor Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Şimdi Merkür bir mekan olsaydı sanırım kütüphane olurdu. Kütüphane Merküryen bir yer demek ki. Hayatı da belki böyle bakmalıyız biraz. Devam edelim. İran mitolojisinde de yazarların piri olarak bilinir. Romalılarda ise haberci tanrı Merkür'dür ve ismini de buradan alır. Haberci tanrı olması sebebiyle güneş etrafında pek hızlı döner Merkür. Bir yılı 88 dünya günüdür. Fakat kendi etrafında ise çok çok az dönüyor. Yani dünya gününe nispetle 59 günde dönüyor bir dönüşünü, bir gününü pardon. Yörüngesel olarak da çok eliptik bir yapısı var Merkür'ün. Bu sebeple diğer feleklerden bir tık ayrılıyor. Evet, sistemin en minik, en utangaç, annesinin minik gezegeni. Annesi kim? Güneş tabii ki. Merkür. Marifetname'de ise Utarit bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize muhteşem bir ömür dilerim. Hoşça kalın.